Merhaba arkadaşlar, bu videoda on birinci sınıf konularından itme ve momentum başlığıyla devam ediyoruz. M kütleli bir cisim bir F kuvvetinin etkisiyle belli bir sürede buradan buraya geldiğini varsayalım. Bu cismin başlangıçta hızı yokken cisim kuvvetin etkisiyle belli bir hız değerine sahip olacaktır. Cisim üzerinde uygulanan itme dediğimiz ifade kuvvet ile geçen sürenin çarpımıdır. Kuvvet kavramı birim olarak Newton, zaman kavramı birim olarak saniye alınırsa itmenin büyüklüğünün Newton çarpı saniye olduğunu görmekteyiz. Kuvvet ve itme kavramları vektörel nicelik olarak karşımıza gelmektedir. Bu cisim başlangıçta hızı yokken kuvvetin etkisiyle belli bir hız değerine sahip olursa burada bu cismin momentumundan bahsedebiliriz. Momentum dediğimiz kavram kütle ve hız değerlerinin çarpımından oluşmaktadır. Momentum ve itme kavramları vektörel bir nicelik olarak karşımıza gelecektir. Burada arkadaşlar şu ifadeye dikkat etmek gerekir. Kuvvet çarpı süre dediğimiz itme kavramı sistemdeki momentum değişmesine eşittir. Momentum değişmesini kütle çarpı hız değişimi olarak yazacak olursak momentum değişmesini bulmak demek itmenin cevabını bulmak demektir. Burada arkadaşlar momentum değişmesi vektörel bir nicelik olduğu için sistemin son momentum değerinden ilk momentum değerini vektörel olarak çıkartmanız gerekmektedir. Buradaki ilk momentumun önündeki eksilik vektörel işlem yapılacağı için vektörün yönünü çıkartmak anlamı taşımaktadır. Burada ilk momentumu bulduktan sonra yönünü çevirerek son momentum ile işleme alarak momentum değişmesini bulmuş oluyoruz. Momentum değişmesini bulduğumuzda aynı zamanda itme kavramı da bulmuş olacağız. Geldik arkadaşlar kuvvet zaman grafikleri. Eğer düşeyde bir kuvvet yatayda bir zaman dilimi tanımlandıysa böyle bir grafikte şuradaki dikdörtgenin alanı kuvvet çarpı süreden bize itmenin değerini verecektir. Kuvvet zaman grafiklerinin altında kalan alan bize itmenin büyüklüğünü verir. İtmeyi bulmak demek aynı zamanda momentum değişmesinin büyüklüğünü de bulmak demektir. Eğer arkadaşlar pozitif ve negatif şeklinde şuradaki grafikteki gibi bir şekil görürseniz burada artı itme değerleriyle eksi itme değerlerini bulduktan sonra yani şuradaki alana S bir, şurada bulunan alana S iki diyecek olursak burada üst taraftaki S bir dediğimiz yer pozitif alan iken alt taraftaki S iki dediğimiz alan negatif alandır. İtme kavramı vektörel bir nicelik olduğu için sistemdeki toplam itme S bir alanından S iki alanının çıkartılmasıyla bulunmaktadır. İtme ve momentum kavramlarının vektörel bir büyüklük olduğunu arkadaşlar lütfen unutmayalım.
Momentum kavramına tekrardan göz atalım. Momentum kavramı vektörel bir büyüklük olarak karşımıza gelmektedir. Hesaplamasını yaparken kütle ile hız değerlerini çarpmaktayız. Hız kavramı vektörel bir nicelik olduğu gibi momentum kavramı da vektörel olarak karşımıza gelmektedir. Kütlenin birimini kilogram, hızın birimini metre bölü saniye olarak alırsak momentumun birimi karşımıza kilogram metre bölü saniye olarak gelmektedir. Burada arkadaşlar momentumun zamana bağlı bir grafiğinde ilk momentum değeriniz P sıfır iken son momentum değeriniz P olsun. Aradaki değişim arkadaşlar momentum değişmesine karşılık gelecektir. Biz momentum zaman grafiklerinde eğim hesabı yapacak olursak karşı bölü komşu oranından momentumdaki değişmeyi zamandaki değişmeye böldüğünüzde bu grafiğin eğimi size net kuvvet değerlerini verecektir. Aynı şekilde momentumun hıza bağlı grafiğini yorumlayacak olursak momentum ile hız doğru orantılı olarak değişmektedir. Biz burada tanjant alfa ifadesinde karşı bölü komşu dediğimizde momentum değerlerimizi hız değerlerimize böldüğümüzde bu grafiğin eğimi ise arkadaşlar bize kütle değerini verecektir. Daha önceki ifademizde gördüğümüz gibi momentum değişmesi son momentum değerlerinden ilk momentum değerlerini vektörel olarak çıkartmak demektir. Burada momentum değişmesini kütle çarpı hız değişimi olarak yazarsak, hız değişimini biraz açacak olursak bir cismin son hızından ilk hızını vektörel olarak çıkartıp kütle değeriyle çarptığınızda bulduğunuz kavram momentum değişimi olacaktır. Momentum değişmesinin büyüklüğünü bulmak aynı zamanda itmenin de büyüklüğünü bulmak demektir. Momentumla kinetik enerji ilişkisine bakacak olursak bir cismin kütlesi M, hızı V olsun. Cismin sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki M V kare bağıntısından bulunmaktadır. Cismin sahip olduğu momentum değerleri ise kütle ile hız çarpımından oluşmaktadır. Bu iki ifadeyi birleştirecek olursak kinetik enerji ile momentum arasında şu şekilde bir formül oluşmaktadır. Kinetik enerjinin değeri momentumun karesini kütlenin iki kat oranına bölerek bulmaktayız. Burada kinetik enerji bir enerji türü olduğu için birimi joule, momentumun birimi kilogram çarpı metre bölü saniye, kütlenin birimini ise kilogram cinsinden tanımlamamız gerekmektedir.
Burada kinetik enerji ile momentum arasındaki ilişkiyi yorumlarsak momentumun hızla olan ilişkisi doğru orantılıdır. Ancak hız ile kinetik enerji arasında derecesi iki olduğu için karesiyle orantılı olarak bir grafik çizmemiz gerekir. Karesiyle bağlantı oluşturabilmemiz için bu grafiğin doğrusal bir grafik değil, parabol şeklinde bir grafik olması gerekmektedir. Geldik arkadaşlar momentum korunumuna. Farklı iki cismin birbirlerine eşit büyüklükte itme kuvveti uygulamaları ile kısa süreli etkileşimlere çarpışma denmektedir. Çarpışma sonrasındaki cisimler beraber veya ayrı ayrı hareket edebilirler. Hangi çeşit çarpışma olursa olsun sisteme etki eden toplam dış kuvvetini sıfır oluyorsa etkileşmeden önceki momentumun vektörel toplamları ile etkileşmeden sonraki momentumların vektörel toplamları birbirlerine eşittir. Biz bu ifadeye momentumun korunumu demekteyiz. Kuvvet çarpı süre arkadaşlar itme değerini oluşturuyorsa itmenin olmadığı bir yerde momentum değişmesi sıfır olacaktır. Bizler momentum değişmesini açacak olursak son momentum değerlerimizden ilk momentum değerlerimizi çıkartmamız gerekir. Bu oran sıfıra eşitse eksi P ilki karşı tarafa attığımızda son momentum ile ilk momentum değerlerinin birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. İşte arkadaşlar, eğer sistemdeki son momentum ilk momentum değerlerine vektörel olarak eşit geliyorsa biz sistemde momentumun korunduğundan bahsedebiliriz. Etkileşen iki cismin momentum değişimlerine bakalım. İki aracınız olsun. Başlangıçta araçlar duruyorlar. Birincisinin kütlesi M bir, diğer aracın kütlesi M iki olsun. Bu durum etkileşmeden önceki durumdur. Aralarında belli bir yay kuvveti bulunmuştur. Daha sonra arkadaşlar olay sonrasında etkileşmeden sonra bu yay arkadaşlar ayrılmış. Araçların hareketleri birbirlerine ters bir şekilde oluşmuştur. Sürtünmesiz yatay düzlemde aralarında sıkıştırılmış olan yay bulunan arabalar serbest bırakıldığında yayın iki cisme uyguladığı itmeler büyüklük olarak eşittir. Arabaların kazandıkları momentumlar ve arabaların zıt yönlü momentum değişimlerinin eşit olması gerekmektedir. Çünkü bizler biliyoruz ki ilk momentum son momentum değerlerine eşittir. Burada başlangıçta arkadaşlar momentum değerleri yokken Çarpışma sonrasındaki duruma bakacak olursanız buradaki sistemin momentumu M bir çarpı V bir üssü, ikinci sistemin momentumu M iki çarpı V iki üssü olarak karşımıza gelmektedir. Burada yön tayini yapacak olursanız sola tarafı artı kabul edersek sağ tarafın durumunda işareti eksi olacaktır. Burada kazandıkları hızlar oranını yazacak olursak kütlelerle olan ilişkisinin ters olduğunu görmekteyiz. Arabaların kazandıkları hız büyüklükleri ile kütleler ters orantılı bir şekilde oluşmaktadır. Geldik arkadaşlar çarpışmalara. Çarpışmalara ikiye ayırmaktayız. Merkezi çarpışmalar, merkezi olmayan çarpışmalar. Merkezi çarpışmalarda cisimler hem çarpışmadan önce hem de çarpışmadan sonra sürekli aynı doğrultuda hareket ediyorlarsa böyle çarpışmalara merkezi esnek çarpışma denmektedir. Eğer çarpışmadan önce ve çarpışmadan sonra cisimlerin hareket doğrultularında farklılıklar bulunuyor ise böyle çarpışmalara da merkezi olmayan esnek çarpışma adını vermekteyiz. Merkezi ve esnek çarpışmaları inceleyecek olursak çarpışma öncesinde arkadaşlar kütlesi M bir olan bir cismin hızı V bir, M iki olan kütleli bir cismin hızı sola doğru V iki olsun. Çarpışma sonrasında buradaki hareketlerde oluşan son hızlara V bir üssü ve V iki üssü şeklinde tanımlamalar kullanalım. Merkezi ve esnek çarpışmalarda momentum korunumunu yazacak olursak sistemde çarpışma öncesindeki momentumlar M bir V bir artı M iki V iki, bu değer çarpışma sonrasında M bir çarpı V bir üssü artı M iki çarpı V iki üssü şeklinde karşımıza gelmektedir. Burada arkadaşlar şuradaki artıya lütfen dikkat edelim. Burada vektörel işlem yapacağımız için benim burada artı dediğim durumda yön değişikliği yapıldığı anda buradaki artı arkadaşlar eksi olarak da karşınıza gelebilir. Çünkü işin içine yön kavramları girecektir. Hız kavramını koruyacak olursak birinci cismin ilk hızı ile birinci cismin son hızının toplamı eşittir. İkinci cismin ilk hızı ile ikinci cismin son hızını topluyoruz. Böylelikle hız kavramını korumuş oluyoruz. Burada dediğimiz gibi arkadaşlar cisimlerin hızları vektörel olarak işleme alınacağı için tanımlanan yönlere bağlı olarak şuradaki artı ya da eksi olma durumları sorulara göre değişmektedir.
Aynı şekilde kinetik enerjiyi esnek çarpışmalarda koruyacak olursak sistemin çarpışma öncesinde sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki M bir V birin karesi artı ikinci kütlenin, yani çarpışma öncesindeki ikinci kütlenin enerjisi bir bölü iki M iki V ikinin karesini yazacak olursak çarpışma öncesindeki kinetik enerjilerin durumu çarpışma sonrasındaki kinetik enerjinin durumlarına eşit olmak zorundadır. Bu ifadelerde merkezi ve esnek çarpışmalarda momentumu, hızı ve kinetik enerji değerlerini bu denklemlerle korumaktayız. Merkezi esnek çarpışmalarda soruları çözerken kullanmamız gereken bazı özel durumlarımız bulunmaktadır. Bunlardan birincisi arkadaşlar, eğer bu cisimlerin kütleleri eşit verildiyse çarpışma sonrasında arkadaşlar cisimler hızlarını birbirlerine aktarırlar. M kütleli bir cisim başlangıçta sağa doğru bir V hızıyla hareket ederken hızlarını değiştirdikten sonra K cisminin üç V ile geri döndüğünü görmekteyiz. Aynı şekilde L cismi M kütleli bir cisim sola doğru üç V'lik bir hıza sahipken çarpışma sonrasında kütleleri eşit olduğu için hızlarını değiştirecekler ve sağa doğru bir V hızıyla hareket ettiğini göreceksiniz. Aynı şekilde arkadaşlar çarpışma yapan cisimlerin çarpışma öncesindeki momentum toplamlarının sıfır olduğunu görüyorsanız cisimler geldikleri hızlarla geri dönmek isteyeceklerdir. Bakın arkadaşlar, K cisminin sağa doğru normalde üç M V kadarlık bir momentumu bulunmaktadır. L cisminin ise sola doğru üç M V kadarlık bir momentumu vardır. İlk durumda momentumları topladığınızda zıt vektör olup eşit büyüklükte oldukları için bu değer sıfır olacaktır. Bundan sonra bu cisimler kendi hızlarıyla bu şekilde geri dönecektir. Merkezi olmayan esnek çarpışmalara bakacak olursak bunlarda doğrultu kavramları arkadaşlar değişkenlik gösterecektir. Burada M bir kütleli bir cisim sağa doğru bir V bir hızıyla gelip durmakta olan M iki kütlesine çarptıktan sonra şu şekilde saçılmalar oluşmaktadır. Doğrultuları değiştiği için arkadaşlar bu çarpışmalar merkezi olmayan esnek çarpışma olacaktır. Burada momentumu koruyacak olursak yatay doğrultuda ilk momentum son momentum değerine eşit olacaktır. Başlangıçta M bir kütleli olan cismin V bir hızı kadarlık bir momentumu vardır. İkinci cisim durduğu için ikinci cisimden gelen bir momentum yoktur.
Bu ilk momentum eşittir bileşenlerini ayıracak olursanız M bir çarpı V bir üssü çarpı kosinüs teta artı M iki çarpı V iki üssü çarpı kosinüs alfa ifadeleriyle yatay doğrultuda momentumu koruyabiliriz. Düşey doğrultuda koruyacak olursak, düşeyde arkadaşlar başlangıçta bu cisimlerin düşey momentumları olmadığı için bu değer sıfırdır. Çarpışma sonrasında M bir çarpı V bir üssü çarpı sin teta değerinden M iki çarpı V iki üssü çarpı sinüs alfa değerlerinin çıkartımı sıfır değerine eşit olacaktır. Merkezi olmayan esnek çarpışmalarda enerji kayıpları olmadığından kinetik enerji de momentumun olduğu gibi korunmak isteyecektir. Merkezi olup da esnek olmayan çarpışmaları inceleyecek olursak, çarpışma öncesi ve çarpışma sonrasında bu tarz çarpışmalarda birlikte hareket etme, kenetlenme, yapışma gibi kavramlarla karşılaşmaya başlıyoruz. M bir kütleli cisim V bir hızıyla sağa doğru giderken M iki kütleli bir cisim sola doğru V iki hızıyla gelsin. Çarpışma öncesindeki durumlar bu şekildedir. Çarpışma sonrasında bu iki kütle yapışıp ortak bir hızla hareket etmek isteyecektir. Burada sadece arkadaşlar momentumları korumamız gerekmektedir. Başlangıçtaki momentumlar M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir. Bunları yapıştırdığımız için M bir artı M iki çarpı ortak hız olarak karşımıza gelecektir. Arkadaşlar şurada M iki çarpı V iki derken dediğimiz gibi vektörel işlemler yapacağımız için duruma göre burası artı ya da duruma göre eksi değerler alabilmektedir. İşaretlerine arkadaşlar dikkat etmek gerekir. Momentumu koruduğumuz halde esnek olmayan çarpışmalarda kinetik enerjiyi korumuyoruz arkadaşlar. Lütfen bu bilgilere dikkat edelim. Hem merkezi olmayan hem de esnek olmayan çarpışmalara bakacak olursak M bir kütleli bir cisim V bir hızıyla şu şekilde ilerlesin. M iki kütleli bir cisim de düşeyde yukarı yönde V ikilik hızla çarpışma öncesinde oluşsun. Çarpıştıktan sonra bu çarpışma esnek olmayan, birlikte hareket eden, yapışan durumlarda şu şekilde gittiğini görmektesiniz. Bu ifadeyi hem yatay doğrultuda hem de düşey doğrultuda momentumlarını koruyacak olursak, başlangıçta M bir V birlik momentum bu kütleler yapıştığında M bir artı M iki çarpı ortak hız çarpı şuradaki açı değerine bağlı olarak kosinüs alfayı kullanmaktayız.
Düşey doğrultuda momentumu korumak istersek M iki çarpı V iki dediğimiz başlangıçtaki ilk momentum değerimiz esnek olmayan bir çarpışmada yapışacak M bir artı M iki çarpı ortak hız çarpı şu eksende sinüs alfa değerlerini kullanmanız gerekecektir. Bu tarz ifadelerde esnek olmayan çarpışmalardan bahsediliyorsa kenetlenme, birlikte hareket etme, yapışma gibi kavramlarla karşımıza gelmektedir. Son olarak arkadaşlar roketler. Roketler depolarındaki yakıtların yanmasıyla ve bu yanma sırasında oluşan gazların geriye doğru hareketlerinin etkisiyle ileriye doğru hareket eden araçlardır. Momentumu koruyacak olursak başlangıçta bu roket dururken ilk momentumu oluşmamaktadır. Son momentumu yazacak olursak burada kalan kütle M, delta M diye ifade ettiğimiz atılan gazın kütlesi, delta V diye ifade ettiğimiz kavram ise roket hızındaki değişme miktarıdır. İlk momentum son momentuma eşit olacaksa burada başlangıçta roketiniz durduğu için ilk momentum sıfır, son momentum ise elinizde kalan kütle ile hız değişiminin çarpımı artı attığınız gazın kütlesiyle gazın hızını çarpmaktayız. Buradan roket hızındaki değişmeyi çekecek olursak atılan gazın kütlesini elimizde kalan kütleye oranlayıp gazın hız değeriyle çarptığımızda roket hızındaki değişme miktarını bulmuş oluyoruz. Bir sonraki videoda arkadaşlar örnek sorularla konumuzu pekiştirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.